Ekonomik buhranın en derin etkilerini çiftçilik ve hayvancılık sektöründe çalışan, üreten yurttaşlarımız yaşamaktalar. Çiftçilerimiz kullandıkları gübre bu yıl en az dört kat arttı. Son altı ayda tarlalarını sürmek için kullandıkları traktörlerindeki mazot yüzde yüz pahalandı. Bu da yetmiyormuş gibi kullandıkları elektrik zamları ile de artık çiftçimiz üretemez hale geldi. Yine hayvancılık sektöründeki yurttaşlarımız da artık ineklerini elektrik faturasından dolayı sağamaz hale geldi. Bizim çiftçilerimiz, üreticilerimiz, hayvancılıkla uğraşan emekçi kardeşlerimiz, yurttaşlarımız diyor ki en azından artık bizi görün. Elektrik faturalarında indirim yapın. Çiftçilerimiz üretmek, hayvancılıkla uğraşan yurttaşlarımız da işlerini, ekmeklerini bu sektörden kazanmaya devam etmek istiyorlar. Bunu yapabilmeleri için mazottaki K D V'nin, Ö T V'nin indirilmesi, gübredeki K D V'nin indirilmesi ama her şeyden önce de kullandıkları elektrik sarfiyatındaki vergilerin kaldırılmasını ve bunların devlet tarafından sübvanse edilmesini istiyorlar. Çiftçilerimizin üretmesi, hayvancılıkla uğraşan yurttaşlarımızın üretmeye devam etmesi için artık görmeyen gözleriniz onları da görsün.